Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün ikinci bölüm olan Babut Tevbeti, tövbe konusunu işleyeceğiz Allah'ın izniyle. Önceki videoları tabii ki izlemediyseniz yukarıdaki karttan onlara da ulaşabilirsiniz. Birinci ve ikinci videolarımızı yüklemiştik. Onlar iyi niyet ve ihlastan bahsediyordu. Bu ise tabii ki tövbe konusundan bahsediyor. Bakalım tövbe konusunda yeni bir konu ile bakalım bizlere neler anlatacak, ne tür hadisler göreceğiz. Kitabın girişinde kâlel ulemâ'u, alimler demiştir. Et-tevbetu vacibetun min kulli zenbin. Et-tevbetu tövbe, vacibetun vaciptir. Min kulli zenbin her günahtan dolayı tövbe etmek vaciptir. Fe in kânetil ma'siyetu beynel abdi ve beynallahi teala la tetaallaku bi hakkin ademiyyin. Feleha thelâthetu şurut demiş. Fe in kânetil ma'siyetu, eğer günah beynel abdi kul ve beynallahi ve Allah arasında ise, yani günah kul ve Allah arasında ise, la tetaallaku bi hakkin ademi, insanoğlunun hakkına eğer dayanmıyorsa, bitişmiyorsa, yani o yoksa içinde, feleha thelâthetu şurut, onun üç tane şartı vardır. Ahaduha, bu şartlardan ilki, en yukli'a anil masiyeti, akla yukli'u ne yapmak? Kesmek, kökünden artık yapmamak anlamında. En yukli anil masiyeti, günahtan komple arınmak, günahı artık yapmamak anlamında. Yani günahı bitirmek. Ve thani, ikincisi ise en yendeme ala fi'liha, o günahı yaptığına dair pişman olmak. Ne diyeyim, yendemu, pişman olmak demektir. Ve thalithu, üçüncü şart ise en ya'zime, azmetmesi, yani gayret göstermesi, en la ya'ude ileyha ebeden, artık o günaha hiçbir şekilde dönmeyeceğine dair ona azmetmesi, onu ne yapması? Bol bol işte kendini zorlayıp buna kendini adapte etmesi. Bu konuda gayret göstermesi gerekiyor. Fe in fukide, eğer bulunmazsa, yani olmazsa, ahadu thalatheti, o üç tane şartın herhangi biri bile bulunmaz ise lem tesihha tevbetuhu, onun tövbesi kabul olmaz. Yani bu üç şarttan birincisi işte günahı hemen kesmesi lazım. İkincisinde ise ona pişman olması lazım. Üçüncü aşamada ise o günaha ebediyen artık dönmemeye azmetmesi lazım. Kesin kararlı olması lazım. Bu üçünden herhangi biri olmadı mı alimler tövbenin kabul olmayacağını söylüyor. Peki bakalım devam edelim. Ve inkânetil masiyetu, eğer günah teteallaku bi Adem'in, bir Adem oğluna bitişiyorsa, yani içinde kul hakkı varsa, feşuruduha erbaatun, o zaman o tövbenin şartları dört tane olur. Hâzihi selâsetu, bu üç tane yukarıda saydığımız üç madde. Bir de ve en yebre'e min hakki sahibiha. Beriye yebre'u bir şeyden beraat etmek, yani artık günahsız olmak anlamında. Min hakki sahibiha, o arkadaşının hakkından ne yapması? Beraat etmesi, artık kurtulması.
Fe in kânet malen, eğer mal ise o hak, ev nahvehu veya ona benzer bir şeyse raddehu ileyhi, o malı ona geri verir. Ve in kânet hadde kazfin, eğer birine bir iftira atma suçuysa ve nahvehu veya benzer ise mekkenehu minhu, ondan ne yapar, onu temkin eder, onu kullanır, alır ondan. Ev talebe afvehu veya affını talep eder. Yani ya ondan o hakkı alır, ondan emin olur ta ki, ya da ondan affını talep eder. Ve in kânet gıybeten, eğer gıybet ise istahallehu minha, ondan kendini helal kılmaya çalışır. Yani kul hakkı ise kısacası o sahibinden mutlaka helalleşmeniz ve o hakkı yerine getirmemiz gerekiyor. Ve yecibu en yetube min cemi'iz zunubi. Tabi yecibu gerekir diyor, en yetube tövbe etmek, min cemi'iz zunubi, bütün günahlardan. Fe in tabe min ba'diha, eğer bazılarından tövbe ederse sahhat tevbetuhu, tövbesi kabul olur. İnde ehlil hakkı, hak ehlinin yanında kabul olur bu. Min zâlike zenbi, bu günahtan kabul olur. Yani sadece tövbesi o günahtan sayılır. Ve baki aleyhil baki, geri kalanlar onun üzerinde kalır. Fakat tezâheret delâilul kitâbi ve sünneti ve icma'ul ümmeti ala vücubi tevbeti. Fakat tezâheret diyor, açıklık hani gösterir, açıktır ki delailul kitabi, kitabın işaretleri ve sünneti, sünnetin işaretleri de aynı şekilde ve icmaul ümmeti ve ümmetin icması, biliyorsunuz görüş birliği demektir. Ala vücubi tevbeti, tövbenin vacip oluşunu ne yapar? Açıkça gösterir. Kâle Allahu Teala, Allah Teala şöyle diyor: ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minûne leallekum tuflihun. Hepiniz Allah'a tövbe edin diyor. Umulur ki iflah olursunuz. Ve kâle Teala istagfiru rabbekum thumme tubu ileyhi. Allah'tan mağfiret dileyin, sonra ona tövbe edin. Ve kâle Teala ya eyyühellezîne âmenû tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a tam sağlam bir tövbe ile tövbe edin diyor. Hadislere baktığımızda ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Ebu Hureyre'den rivayetle kâle dedi ki semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i işittim, şöyle diyordu. Vallahi Allah'a yemin olsun, inni le estağfirullah, şüphesiz ki ben Allah'tan bağışlanma diliyorum, ve etubu ileyhi, ve ona tövbe ediyorum, fil yevmi, bir hani günde, eksere min seb'ine merre, 70 defadan daha fazla ben tövbe ediyorum. Burada Peygamberimiz geçmiş ve gelecek bütün günahları af olunmuş olmasına rağmen, cennetle müjdelenmiş olmasına rağmen ve peygamberliğin sıfatlarından günahsız olmasından dolayı bile yine de buna rağmen ne yapıyor? Günde 70 defadan daha fazla ne yapıyormuş? Allah'a tövbe edip istiğfarda bulunuyormuş. Ve anil Egar ibn Yesaril Muzeni radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor Allah'ın elçisi şöyle söyledi Egar bin Yesar'dan rivayetle. Ya eyyühen nasu, ey insanlar, tubu ilallahi, Allah'a tövbe edin. Vestagfiruhu, ondan bağışlanma dileyin. Fe inni, şüphesiz ki ben etubu, tövbe ediyorum, fil yevmi, günde, Mi'ete merre, 100 kere tövbe ediyorum diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylemiştir. Ve an Ebi Hamzete Enes bin Malik'il Ensari hadimi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor tabii ki? Radıyallahu anhu kâle. Kimden bahsediyor tabii burada? Enes bin Malik el-Ensari, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetçisi olan Enes bin Malik'ten rivayetler radıyallahu anhu, ondan razı olsun Allah. Şöyle demiş. Kâle Resulullah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Lallahu efrahu. Allah diyor şüphesiz ki efrahu daha mutludur. Bi tevbeti abdihi, kulunun tövbe edişinden dolayı daha mutludur. Onunla daha mutlu olur. Min, kimden tabii ki daha mutludur? Ahadikum, sizlerden birinizden. Sakata ala ba'irihi ve kad adallahu fi ardi felatin. Fi ardin felatin. Sakata ala ba'irihi, devesini bulandan, ve kad adallahu, şüphesiz ki onu kaybetmiştir. Fi erdin felatin, çölde, yani çöl bir yerde, kuraklık bir yerde, çöl bir yerde devesini kaybedip bulan kişiden Allah daha da mutlu olur. Kulun tövbesiyle beraber Allah bu kişiden daha mutlu olur. Yani bir kişi hani nasıl çölde devesini kaybettiği vakit hiçbir yiyeceği, hiçbir şeyi yokken birden devesini bulunca mutlu oluyor ya, Allah bundan daha çok mutlu oluyor kulu tövbe ettiği vakit. Ve fi rivayetin li Müslim'in, Müslim'in bir rivayetinde lallahu eşeddu ferahan bi tevbeti abdihi, Allah diyor daha sevinir bi tevbeti abdihi, kulunun tövbesiyle, hine yetubu ileyhi, ona tövbe ettiği vakit. Min, tekrar kimden? Ahadikum, sizlerden birinizden. Kâne ala rihletihi, seferinde iken bir erdin felatin, çöl bir yerde. Fenfeletet minhu, tabi ne oluyor? Ba'ir, yani orada devesi ondan ne yapıyor? Çıkıyor yani. Onun ellerinden kurtulup gidiyor. Ve aleyha ta'amuhu, ve onun üzerinde yiyeceği vardır. Ve şerabuhu, içeceği vardır. Fe eyse minha, ve ondan artık ümidini kesiyor. Feta şecereten, bir ağacın yanına geliyor adam. Fettaca'a fi zilliha, o ağacın gölgesinde uzanıyor. Fakat eyse min rahiletihi, kendi artık o yükünden, o devesinden ne yapmıştır? Ümidini kesmiştir. Febeyneme huve kezalik, o böyleyken izâ huve biha, aniden görür o devesini, o yükünü görür birden. Kaimeten indehu, kendi yanında böyle ayakta durmuş bir şekilde onu görür birden. Feakhâze bi hitamiha, ve onun hemen gemini alır, geminden tutar. Ne yapar? Sümme kâle, sonra demiştir min şiddetil ferahi, çok sevincinden dolayı şöyle demiştir. Allahümme ente abdi, Allah'ım sen benim kulumsun ve ene rabbike, ben de senin Rabbinim. Ahta'e, hata etmiştir. Min şiddetil ferahi, çok sevinmeden dolayı hata etmiştir. Allah böyle birinden bile daha da mutlu olur kulu tövbe ettiği vakit. Yani tövbe o derece Allah'ı mutlu ediyor. Bir kişi Çölde iken, çölde beklediği vakit devesini kaybettiği halde ve üzerinde bütün yiyeceği her şeyi onun üzerindeyken onu kaybetmiştir. Sonra onu aniden bulunca diyor ki ne kadar mutlu olsa bile Allah'ın mutluluğu bir kulu hani tövbe ettiği vakit mutluluğu bu adamınkinden çok daha fazladır diyor. Tövbe o kadar Allah'ı mutlu eder. Sonra ve an Ebi Musa Abdullah ibn Kays el-Eş'ari radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Musa el-Eş'ari'den şöyle rivayet ediliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. İnna Allah Teala, şüphesiz ki Allah yebsutu, böyle açar, yedehu avcunu, elini açar, billeyli gece vakti, liyetube tövbe etsin diye, musiun nehar gündüzün günahkarı tövbe etsin diye gece vakti elini açar. Ve yebsutu yedehu elini açar, bin nehari gündüz vakti, liyetube musiul leyli gecenin günahkarı tövbe etsin diye. Hatta ta ki tatlu'a şemsu güneş doğana dek, min mağribiha güneş batıdan doğana dek ne yapar? Allah bu sistemi devam ettirir. Demek ki Allah gece elini açar gündüzün günahkarı tövbe etsin diye. Gündüz de elini açar gecenin günahkarı tövbe etsin diye. Bu da gerçekten çok önemli bir hadistir. Tabi burada yani gece gündüzü yok bu işin. Yani insan tövbeye ne zaman fırsat bulursa vakit kaybetmeden hemen Rabbine yönelmeli, günahlarının bağışlanmasını dilemelidir yani. Tabi burada gece ve gündüzün ayrı ayrı zikredilmesinin sebebi tabii ki tövbenin belli bir zamanı bulunmadığını gösteriyor. Hem gece de tövbe edeni Allah gündüz kabul ediyor, onu bekliyor. Gündüz tövbe edeni gece bekliyor. Yani burada ister gündüz olsun ister gece olsun herhangi bir tövbenin zamanının bulunmadığı açıkça gösteriliyor. Evet, bir sonraki hadise baktığımızda ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Ebu Hureyre'den rivayetle kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Men tâbe kable en tatlu'aş şemsu min mağribiha tâballahu aleyhi. Men tâbe kim tövbe ederse kable en tatlu'aş şemsu güneş doğmadan önce, min mağribiha batısından doğmadan önce kim tövbe ederse taballahu aleyhi Allah da onun tövbesini kabul eder. Tabe ala ile kullanıldığı vakit ki Allah için sadece kullanılır bu. Allah onun tövbesini kabul eder anlamında kullanılır. 18. hadise baktığımızda ve an Ebi Abdurrahman Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi Abdullah bin Ömer'den bahsediyor. Ondan rivayetle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamberimiz şöyle demiştir. İnna Allah azze ve celle yakbalu tevbetel abdi ma lem yugargir. İnna Allah şüphesiz ki Allah azze ve celle yakbalu kabul eder tevbetel abdi kulun tövbesini kabul eder. Ma lem yugargir. Gargara yugargir böyle sekarat anına gelmek, yani ruhun artık ondan çıktığı ana deniliyor. Malem yugargir ruhunu teslim etmediği sürece Allah demek ki onun tövbesini kabul eder. Bu da Revahu Tirmizi, Tirmizi rivayet etmiştir ve kale hadisun hasenun, hasen bir hadistir demiştir bunu Tirmizi. Yani insan can çekişene kadar Allah onun Tövbelerini kabul eder ama can çekişten sonra artık tövbe kabul olunmuyor biliyorsunuz. Çünkü Firavun da boğulmaya yakın, o zaman tövbe ediyor. Diyor ben Musa'nın Rabbine iman ettim ama o gün artık onun tövbesi, onun imanı kabul olmuyor. Çünkü artık tam ölüm vakti, ölüme yaklaşıyor. Öyle oldu mu tabii ki tövbe kabul edilmez. Tövbeyi de demek ki ne zaman yapmak lazım? Malem yugargir, yani böyle sekerat anına girmeden önce yapmamız lazım ki Allah bizleri af etsin. Bugünlük bu hadiste duralım. Bir sonraki derste inşallah 19. hadisiyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.